Merhaba gençler. Bugünkü konumuz ikilemelerin yazımı ve görevleri. Biz Sezai Karakoç'un güzel bir sözüyle giriş yapalım. Geceye yenilmeyen her insana ödül olarak bir sabah, bir gündüz ve bir güneş vardır. Sezai Karakoç'un mükemmel bir ifadesi. Evet, ikilemelerin yazımı ve görevleri. İkilemeleri biliyoruz. Arka arkaya tekrar eden sözcüklerdi. Özelliklerine şöyle bir bakalım. İkilemeyi oluşturan sözcükler ayrı yazılır. İkilemeyi oluşturan sözcükler arasında herhangi bir noktalama işareti gelmez. Uzun uzun sohbet ettik. Baktığımızda uzun uzun iki kelime arasına virgül getirilmiş. Yazım hatası var. Neden? Uzun uzun sözcüğü ikilemedir. Arasına herhangi bir noktalama işareti getiremeyiz. Ama bu cümleyi doğru hale nasıl getirebiliriz? Uzun uzun sohbet ettik dediğimizde yazım olarak doğru. Gelelim özelliklerine. Arka arkaya tekrar eden sözcüklere ikileme denir. Yukarıda da söylemiştim. Örnekleri sıralayalım. İkilemenin her biri anlamsız olabilir. Süklüm, püklüm gibi. Süklümün de anlamı yok, püklümün de anlamı yok. İkilemenin biri anlamlı, diğeri anlamsız olabilir. Eski, püskü, eğri, büğrü. Eski kelimesinin bir anlamı var. Eğri kelimesinin bir anlamı var ama püskünün ve büğrü kelimesinin bir anlamı yok. Her ikisi de aynen tekrar edebilir. Örneğin yeşil yeşil, canlı canlı. Şimdi bu konuyu bir soruyla pekiştirelim. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Canlı canlı konser izlemek bir başkadır. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Siyah siyah gözler etkileyiciydi. Eski püskü elbisesi vardı. Bu parkurda güzel güzel arabalar gördüm. Baktığımızda cevabımız B şıkkı, ağır arasına virgül getirilmiş. Kesinlikle getirilmez. Neden? Burada bahsetmiştik. Çünkü arasına herhangi bir noktalama işareti getiremeyiz. Ama diğerlerinde güzel güzel, eski püskü, siyah siyah, canlı canlı bu kelimeler ikilemedir. Herhangi bir yazım hatası yok. Gelelim ikilemelerin <clears throat> görevlerine.
Sıfat görevinde olduklarında pekiştirme özelliği gösterir. Örneğin tatlı rüyalar. Tatlı rüyalar bir sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlamasında birinci unsur tamlayan, ikinci unsur tamlanandı. Yani tatlı kelimesi sıfat, rüya kelimesi isimdir. Şimdi cümle şöyleydi. Sıfat görevinde olduklarında pekiştirme özelliği gösterir. Tatlı tatlı rüyalar pekiştirme özelliği gösterdi. Niye? Tatlı rüyalar dediğimizde pekiştirme yoktu ama tatlı tatlı rüyalar dediğimizde pekiştirme özelliği var. Aynı zamanda sıfat görevinde. Arasına mi edatı getirilerek pekiştirme derecesi artırılabilir. Örneğin tatlı mı tatlı bebek, bebek isim, isimden önce gelen tatlı tatlı kelimesi mı soru edatını alarak pekiştirmiş. Güzel mi güzel araba, araba isim, güzel güzel burada ikileme, mi de pekiştirme özelliği kazandırmış ve derecesini artırmış. İsterseniz bir soruyla daha da pekiştirelim. Aşağıdakilerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? A. Garip garip bakıyordu yüzüme. B. Bağımızda renk renk papatyalar vardı. C. Sena harıl harıl çalışıyordu. D. Uzun uzun dertleşti. E. Aldığım çiçek burcu burcu kokuyordu. Şimdi isterseniz E şıkkından A'ya doğru gidelim. Kokuyordu yüklem. Kokan ne? Aldığım çiçek özne. Aldığım çiçek nasıl kokuyordu? Burcu burcu. Burada kokuyordu fiil. Eğer fiilden önce gelirse biz buna ne diyoruz? %100 değil ama büyük ihtimal nedir? Zarf. Evet, burada burcu burcu ifadesi kokuyordu fiilinden önce geldiği için zarf görevinde. Dertleşti yüklem, kim, o, nasıl, uzun uzun. Yine fiilden önce geldiği gibi biz uzun uzun sözcüğüne ne diyoruz? Zarf diyoruz. Sena harıl harıl çalışıyordu. Çalışıyordu yüklem. Çalışan kim? Sena özne. Sena nasıl çalışıyordu? Harıl harıl. Burada fiilden önce geldiği için harıl harıl kelimesi nedir? Zarf görevinde. Garip garip bakıyordu yüzüme. Bakıyordu kim? O. Neye? Yüzüme. Nasıl? Garip garip dediğimizde garip garip sözcüğü ikileme ama zarf görevinde fiilden önce gelmiş. Ama B şıkkına baktığımızda cevabımız B şıkkı.
Bağımızda renk renk papatyalar vardı. Vardı yüklem, nerede? Bağımızda, nasıl papatya? Renk renk papatyalar. Papatya isim, isimden önce gelen renk renk sözcüğü burada nedir? Sıfat görevinde. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı. Diğerlerinde A, C, D ve E şıkları zarf görevindeyken papatya isim, isimden önce gelen renk renk sıfat görevinde. Sizleri Sezai Karakoç'un dizeleriyle baş başa bırakacağım. İkileme örnekleri var. Harika bir şairimiz. Girişi onunla yapmıştık. Yine dizelerine kulak verelim. Karlar sıcak sıcak saçlarına değince, gül gül mektup mektup büyüyen umut, annem gizli gizli ağladı. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, yağmur iri iri düşer. Leyla köşe köşe göz göz şiirin ortasında, saçlarını kimler için bölük bölük yapmışın? Siz söyleyin, insan seve seve ölmez de ne yapar? Birer birer çıktılar. İsterseniz birkaç tanesinin görevlerine bakalım. Çıktılar yüklem, kim, onlar, nasıl, birer birer burada zarf görevinde. Ölmez fiil, nasıl, seve seve yine baktığımızda fiil görevinde, zarf görevinde. Yapmışın yüklem, nasıl, bölük bölük dediğimizde burada yine zarf görevinde olduğunu görüyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.